Hoş geldin Ya Şehr-i Ramazan. Ben geldim Karagöz'üm. Geldiğin gibi dönersin inşallah iki gözüm. Anne. Sabit dur, gitme nereye? Anne benim. Anne Sabit'tir.
Var var. Bazı borçlar vardır ödeyemezsin. Bizim sana borcumuz öyle.
Ama hala bana güvenmiyorlar öyle mi? Kimseye güvenmedikçe bu hayat size zaten imtihan. Çünkü sizsiniz size gardiyan.
Artık kendi kendimin gardiyanı olmayacağım derim. Hayatımda ilk defa ateş kuşlarından başka birine güvenmeyi öğreniyorum derim.
Şu hayatta en çok seni sevdim, sana güvendim.
Ali.